Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber çantamda ne var çekeceğiz. Hadi o zaman geçelim. Arkadaşlar ben beşinci sınıfa geçtiğim için çantamı da beş bölümlü almış annem. Ben almadım, annem aldı. <clears throat> Bu arada arkadaşlar küçük değilim. on iki yaşındayım. Sadece bir sene geç başladım. Neyse içine bakalım. Arkadaşlar içi bu şekilde, daha çeyrek aldık yani. Yani tüm malzemelerin yarısı daha bunlar. Bunun daha bir sürü şey alacağız arkadaşlar. Arkadaşlar şu şekilde iki adet dosya. Bunları almadık. E, dördüncü sınıfın sonunda aldığım için gerek, ay pardon, gerek duymadım. Bu şekil üç kareli, üç, iki de çizgili defter. Arkadaşlar bu şekilde boya seti. Her renk var. Şu şekilde. Şurada beyaz var. Bu ten rengi. Sonra turuncu bu. Böyle yani kapalının açığına kadar var. Bu mor. Ay pardon. <laughs> Arkadaşlar bu bordo. Şuysa e, kırmızı. E, bu pembe. Bu lila. E, bu su yeşili arkadaşlar. Sonra bu gümüş. Bu da altın sarısı. Şurada lacivert var. Burada siyah da var. Evet arkadaşlar burada şimdi böyle stickerlar var. üç adet var. Hatta bakın. üç adet var. sekiz tane var her sayfasında. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Yani yirmi dört tane. on iki defter, on iki de kitap olduğuna göre yirmi dört. Yani bu bana tam yetiyor. Bu şekilde kalemler arkadaşlar. Şu fosforlu renk olanları al, e, almadık diyordum. <laughs> Ayrı poşetten buraya koydum bu arada, haberiniz olsun. beş adet e, başlık kalemi. iki adet böyle minnoş tatlış silgiler. dört adet peçete. Arkadaşlar bunu yerine almadık. Bunu da sonlarda aldığımız için kalemlik almayacağız herhalde. Ben bilmiyorum. Ben kullanırım yeni kalemlik alırsam yine de bunu. Bir adet açacak arkadaşlar. İkili bence klasik sade yani. Arkadaşlar benim alışverişim bu kadardı. Görüşürüz.